Sevimli Matematiğe hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Ücretsiz PDF dosyalarımıza açıklama kısmında bulunan linklerden ulaşabilirsiniz. Tüm derslerimizde ücretsiz PDF dosyalarımız mevcut. Hepsini indirip dersler esnasında kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm Sevimli Matematik kanallarına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bol bol yorum atmayı, bizi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi sıkı tutunun sevgili öğrencilerim, matematik bilgilerinizi uçuracak dersimize geçiyoruz. Merhabalar sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle işlem önceliğini öğreneceğiz. Peki nedir bu işlem önceliği? Bize bir işlem verildiğinde hangi işlemin önce yapılacağını göreceğiz. Üslü ifadeyi mi bulacağız, çarpmayı bölmeyi mi yapacağız, toplama çıkarmayı mı yapacağız, parantez içini mi yapacağız? Hangisi daha önce, hangisi bir diğerinden daha önce geliyor, bunları öğreneceğiz. Peki nasıl öğreneceğiz? Çizmeli kediyle öğreneceğiz. Hazırsanız çizmeli kedi bizi ışınlasın.
Ben çizmeli kediyim. Bak süper bir şey geliyor.
Ve işte ışınlandık. Çizmeli kedi de burada bizimle hatta. Evet çizmeli kedi, anlat bakalım bize. Neler var neler. Öncelik hangisinde, hangi işlemde? Hemen bakıyoruz. Şimdi çocuklar, önceliğimiz şu. Bizim çizmeli kedinin başında ne var? Başında bir şapka var. Başının neresinde? Başının üstünde. O zaman diyoruz ki önceliğimiz üslü ifadeler. Başının üssü. O zaman öncelik üslü ifadeler. Yani size bir işlem verildiğinde eğer o işlemin içerisinde üslü ifadeler varsa nedir bunlar? İşte 2'nin küpü, 5'in 4. kuvveti vesaire vesaire. Bunların değerini bulmanız lazım. Yani 2'nin küpünün yerine 8 yazmanız lazım. İşte 5'in 4. kuvvetini bulup bunu yerine yazmanız lazım ve işlemleri çözmeniz lazım. Ona göre çözmeniz lazım. Sonra şimdi bizim kedimize bakıyoruz. Yanakları çok güzel değil mi? Yanaklarını sevdik. Ne kadar da güzel yanakları var böyle. Yanaklarını mıncırdık. Yanakları neye benziyor? Parantez içine değil mi? Tekrardan bakalım. Bakın parantez içine benziyor. O zaman diyoruz ki üslü ifadelerden sonra önceliğimiz neresi? Parantez içi. Yani bir işlemde eğer parantez içi varsa önce parantez içindeki işlemler yapılır. Peki parantez içindeki işlemler neye göre yapılır? Yine burada vereceğimiz sıraya göre yapılır. Yani öncelik üslü ifadelerin, ondan sonra diğerlerine geçilir. Tamam.
Diğerlerine ise biraz sonra öğreneceğiz. Parantez içinde de o kuralları uygulayacağız. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bir top görüyorum. Top geldi bizim çizmeli kedinin ayağına çarptı. Yalnız çizmeli kedinin elinde ne var? Kılıç var. Kılıcı ne yaptı? Topu ortadan ikiye böldü. O zaman burada ne yapmış olduk biz? Çarpma ve bölme. Önce top geldi bizim ayağımıza çarptı. Sonra da ikiye bölündü. Yani çarpma ve bölme yaptık. Yani parantez içinden sonra ne yapılacak? Çarpma ve bölme. Bir yerde çarpma ve bölme varsa parantez içinden sonra o yapılır. Hocam çarpma ve bölme aynı anda var. Mesela işte 2 çarpı 10 bölü 5. Böyle bir şey var. O zaman hangisini yapacağız? Çarpma ve bölme diyorsunuz çünkü. O zaman çocuklar soldan sağa doğru bir işlem yaparsınız. Soldan sağa doğru. Ama eğer burada bir tanesinde parantez içi olsaydı öncelik onda olurdu. Mesela 2 çarpı 10 bölü 5. Şurada parantez içi olsaydı öncelik buranın olurdu. Çünkü öncelik nerenin? Parantez içinin. Tamam mı? Sonra çocuklar bizim çizmeli kedi yürümeye başladı. Yürürken dedi ki bir şeyler toplayayım ben. Bir tane elma buldu. Onu şuradaki heybesine attı. Karnım acıkmasın dedi. Bir tane çilek buldu, onu attı. Bir tane mantar buldu, onu attı. Ama mantarın zehirli olabileceğini düşünüp onu heybeden çıkardı. Burada ne yaptık? Elma topladık, çilek topladık ama mantarı çıkardık heybeden. Neden? Çünkü mantar zehirli olabilir. Yani ne yapmış olduk? Toplama ve çıkarma yapmış olduk. O zaman en son olarak da ne yapıyormuşuz? Toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyormuşuz ve işlem önceliği de bu kadarmış. Şimdi sorularını çözeceğiz, pekiştireceğiz hep birlikte. Ve işte ilk sorumuz çocuklar. Peki bu soruyu nasıl çözeceğiz? Önceliklerimizi dikkate alarak önce üslü ifadelerde. O zaman önce buradaki üslü ifadelerin değerlerini bulup yerlerine yazacağız. Şu köşede bulalım, sonra da yerlerine yazalım. 13 üzeri 1 var. 13 üssü 1 nedir? Bir tane 13'tür, yani 13. Demek ki bunu diyoruz, bu 13'müş. Sonra ne var? 9 üzeri 0. 9 üzeri 0 kuraldı. Hangi sayının üzerine 0 gelirse gelsin 1'e eşit olacak. Ve 3 üzeri 3. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 yapar. Bakın bu da nedir? 27'dir. Şimdi geri kalanını bakın normal bir şekilde aşağıya indiriyoruz. Çarpı parantez var, eksi 2 çarpı 6 bölü 1 artı 27. Gördünüz mü? Normal bir şekilde devam ediyor. Sonra buradaki işlemlere bakacağız. Bizim Üslü ifadeden sonraki önceliğimiz neresiydi? Parantez içiydi. Demek ki buradaki parantez içini ele alacağız. Şimdi parantez içine geldim. Bazı işlemler var. 13 eksi 2 çarpı 6 diye. O zaman burada öncelik nerede? Burada öncelik çarpmada. Burada önce çarpıyoruz. 2 kere 6 12 diyoruz. Sonra 13'ten 12'yi çıkartıyoruz. Tamam mı? Parantez içini bulmak için. Şimdi yine aşağıya indirelim hepsini. 13'ten 12'yi çıkartacağız. Sonra devam edeceğiz. Evet. Yine aşağıya indirerek devam ediyorum. 13'ten 12'yi çıkarttım çocuklar. 1 bölü 1 artı 27. Hocam burada öncelik nerede? Burada öncelik çarpma ve bölme şimdi. Şimdi bakıyorum çarpma ve bölme aynı anda verilmiş. O zaman ne yapıyorduk? Soldan sağa doğru. Burada zaten parantezimiz var. Önce parantezimizi bulacağız. Nasıl atladık bunu? <laughs> Parantez olduğunu görmemişiz. Şimdi devam edelim. 2 kere 8 16. Buradaki parantezi bulduk. Geri kalanını yazıyorum şöyle. Artı 27. Tamam. Buradaki parantez de tamam. Şimdi devam edelim. Soldan sağa işlem yapacağız. Ama nereye kadar? Toplamayı en sona bırakacağız. Şimdi önce çarpmayı yapalım. 16 çarpı 1 16 bölü 1 artı 27. 16'yı 1'e böldüm. 16 artı 27. 16 ile 27'yi topluyorum ve kaç buluyorum? 43 olarak işlemimizin sonucunu buluyoruz. Ne yaptık? Önce üst ifadeleri bulduk. Sonra parantez işlerini bulduk. Ondan sonra çarpma ve bölme yaptık. Çarpma ve bölme aynı anda olduğu için soldan sağa doğru işlemlerimizi gerçekleştirdik ve sonucumuzu da bulmuş olduk. Evet, haydi devam edelim. Bir sürü sorumuz var ve sizi bekliyor. Ta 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 tam bir tık daha kolay bir soru karşınızda. Hemen bulalım. Çocuklar önce üslü ifade yani 2 üzeri 4'ü bulmanız lazım. 2 üzeri 4 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 2 kere 2 4. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki 2 kere 2 de 4. Burada da arada çarpma var bakın. O zaman ne yapacaksınız? 4 kere 4 16 diyeceksiniz. 16. Bunu yerine yazdık. Geri kalanını olduğu gibi indiriyoruz. Sonra üst ifadeden sonra parantez içiydi. Parantez içi yok. Sonra çarpma ve bölme. Burada bölme var. Harika. O zaman bunu yapacağız önce. 32'yi 16'ya böldüm. 2 eksi 1 artı 17. Şimdi toplama ve çıkarma var. Yine ne yapacağız? O zaman soldan sağa doğru işlem yapacağız. 2'den 1 çıktı 1 artı 17. 1 ile 17'yi topladık. 18. Haydi devam edelim. Bir sürü güzel sorumuz var. Evet, işte sorumuz. Haydi gelin öncelik nerede? Öncelik tabii ki üslü ifade. 2 üzeri 1 nedir? 2'dir.
2 ile 3'ü toplayacağız. Şöyle geri kalanı indiriyorum aşağıya. Her defasında indirmenize gerek yok. Bir müddet sonra pratik olacaksınız ama şu anda öğrenmeniz için sürekli bu işlemleri tekrarlayacağım. Evet, 2 ile 3'ü topladık. Neden? Öncelik parantez içi çünkü 5 bölü 5 çarpı 14 eksi 14. Evet. Burada nerede? Çarpma ve bölme aynı anda var yine. O zaman soldan sağa işlem yaparsınız. 5'i 5'e böldüm. Öncelik burada 1 çarpı 14 eksi 14. 1 ile 14'ü çarpıyorum. Öncelik çarpmada 14 eksi 14'ten cevabımız 0. Kocaman bir 0 geliyor. Evet. Ve devam ediyoruz. Yine güzel mi güzel bir sorumuz daha. Hemen üslü ifademizi bulalım. 1 üssü 5 nedir? 1'dir. Öncelik nerede? Öncelik parantez içinde. Hemen bulalım. Yani üslü ifadeden sonra parantez içinde 13'ten 10'u çıkarttım 3. Şimdi geriye kalanı yanına olduğu gibi yazıyorum. Sonra önceliklerde çocuklar çarpma ve bölmede ikisi yine aynı anda var. O zaman ne yapıyoruz? Soldan sağa doğru işlem yapıyoruz. 2 kere 3 6 bölü 2 eksi 1 diyorum. 6'yı 2'ye böldüm 3. Bakın şunu buldum. Eksi 1'den cevap ne oluyor? 2 olarak bulunuyor. Bakalım böyle sorularda işlem hatası da çok olur. Mutlaka sallamasını da yapın. Hemen kontrol ediyorum. 1 üzeri 5 1'di. Sonra 13'ten 10'u çıkarttım 3. 2 ile 3'ü çarptım 6. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3'ten 1 çıkarttım 2 gibi. Böyle hızlıca işlemleri bitirdikten sonra özellikle sınavda mutlaka kontrol edin. Olur mu? Evet, haydi bakalım devam ediyoruz. Bitti mi sorularımız? Bitmedi. Zorlaşarak devam ediyor. Evet canlarım, şimdi buradaki soruyu çözeceğiz. Öncelik nerede? Önce üslü ifadeler. Önce üslü ifadelerimizin değerini bulalım. Şu köşede bulalım. 2 üzeri 0 neydi? 1'di. Bu bir kuraldı çünkü. 2 üzeri 5 neydi? 2 üzeri 5. Şöyle birazcık yere ihtiyacım var. Şuradan yapayım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. 16 çarpı 2 32. Hatta şuradaki kağıdımızı yazalım şöyle. Bulduk çünkü onu. 32. Şimdi tekrardan burayı düzenliyorum bakın. 2 çarpı 8 çarpı 13 eksi 10 bölü 1 eksi 32. Şimdi öncelik parantez içinde 13'ten 10'u çıkartacağım. 2 çarpı 8 çarpı 13'ten 10'u çıkarttım 3 bölü 1 eksi 32. Şimdi çarpma ve bölmede hepsi aynı anda var. Soldan sağa doğru işlem yaparsınız. 2 kere 8 16, 16 çarpı 3 48. 48'i 1'e böleceğiz. Sonra 32 çıkartacağız. 48'i 1'e böldüm. 48 eksi 32 dedim. 48'den 32'yi çıkarttım. 16.
Şıklarda 16 yok. Üslü ifade olarak vermiş. 16 acaba buradakilerden hangisine eşit? Bunları tek tek bulabilirsiniz ya da 16'yı tahmin edebilirsiniz. Böyle sorularda şıklardan gidebilirsiniz. Hadi gelin gidelim. 2 üzeri 2 nedir? 2 çarpı 2'den 4'tür. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. 2 üzeri 4, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. 16'yı buldunuz. Cevap B seçeneği. 2 üzeri 5'i de bulalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2'den 32 olacak. Şöyle yazayım. 32. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. Çünkü bizden 16 istiyordu. O zaman 16 neymiş? 2 üzeri 4'müş aynı zamanda. Evet, haydi devam edelim bakalım. Bitti mi sorular? Bitmedi. Devam ediyor. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen işlem yanlıştır demiş. Verilen işlem yanlıştır. O zaman buradaki işlemleri tek tek bulmamız gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Şimdi çocuklar A seçeneğine başlayalım. Bölme ve çarpma var. Bakın eşitliklerin her iki tarafını da ayrı ayrı bulacağız. Ondan sonra karar vereceğiz büyüktür küçüktürlere. Şimdi bakıyorum. Bölme ve çarpma olduğu için soldan sağa doğru işlem yapacağım. 14'ü 2'ye böldüm 7. Sonra 7 ile 3'ü çarptım 21. Burayı bulduk. 21'miş. Acaba diyorum 21 büyük mü şuradakinden? Buraya bakıyorum. Öncelik bölme. Bölme var. 28'i 7'ye böldüm 4. Sonra 10'dan 4'ü çıkarttım ve 6 buldum. Şurası 6. 21 büyük müdür 6'dan? Evet büyüktür. Doğru. Bizden yanlışı istiyor. Devam ediyorum. Burada bazı üslü ifadelerim var. Önce onların cevabını bulalım şurada. 10'un karesi demiş. 10 çarpı 10'dan nedir bu? 100'dür. Önce bunu yazalım. 100 diye. Nereye yazsak? Şöyle altına yazabiliriz. 100. 3'ün küpü var. 3'ün küpü. 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 27'yi bulduk. Eksi diyeceğiz. Şimdi sol tarafı yapalım. 6 çarpı 1 nedir? 6'dır öncelik çarpma işlemi de. Sonra 15'ten 6'yı çıkartıyorum ve cevap kaç oluyor? 9. <laughs> Cevap 9. Küçüktür. Acaba küçük müdür? Ne yapacağız? 100'den 27'yi çıkartacağız. Zaten üslü ifadelerini bulmuştuk. 100'den 27'yi çıkartıyorum ve kaç buluyorum çocuklar? Hemen bakalım. 73 mü?
Evet, 73 olarak buluyorum. 9 küçük müdür 73'ten? Evet, tabii ki küçüktür. Doğru. Geldik buraya. 8'in karesi var. Hemen 8'in karesini bulalım. 8 çarpı 8'den 64. 0'ın 4. kuvveti var. 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0'dan ne gelir? 0 gelir. Burası 64. Burası 0. Tamam. Şimdi sol taraftaki işlemimizi yapalım. 4 kere 8 nedir çocuklar? 4 kere 8 32 artı 32. Burası ne olacak? 64 olacak. Eşit midir acaba 64 eksi 0'dan 64'e? Evet, eşittir. Bu da doğru. Cevap ortaya çıktı zaten. Cevap Denizli'ymiş. Ama neden Denizli? Neden yanlış orası? Onu da bulalım. Öncelik parantez içindeydi. 5'ten 4'ü çıkarttım. 1. 1 çarpı 3'ten burası ne gelecek? 3 gelecek. Evet. Şöyle. Büyük müdür acaba bu 3? Buradaki işlemden. Hemen buradaki işleme bakalım. 2 tane bölme işlemimiz var. Hemen bunları yapalım. 20'yi 2'ye böldüm 10 eksi. Sonra 28'i 7'ye böldüm 4. Bakın sakın 10'dan 28'i falan çıkartmaya kalkmayın. Öncelik nerede? Bölme işlemlerinde. Burada bir tane bölme var. Önce bunu yaparsınız. Sonra buradakini yaparsınız. Sonra çıkartma işlemi. 10'dan 4'ü çıkarttım. 6. 3 büyüktür 6'dan diyor. 3 büyüktür 6'dan. Olacak iş mi? Değil, yanlış. Cevap Denizli olarak karşımıza çıkıyor. Evet çocuklar, bu işlem önceliği her zaman size böyle işlemsel olarak mı verilir? Hayır, bazen sözel olarak da ifade ediliyor ve sizin bunu yazıp bulmanız isteniyor. Özellikle problemlerde bu çok karşımıza çıkıyor. Şimdi oraya doğru geçiş yapıyoruz. Haydi bakalım. Film devam etsin. İşte sözel ifademiz. 35 sayısının 5 eksiğinin 4 katı. 35 sayısının 5 eksiğinin 4 katı. Nasıl yapacağız bunu? Sırayla. Size önce neyi veriyorsa önce o işlem. 35 sayısının 5 eksiği diyorsa önce 35'in 5 eksiğini bulacağız. 35'in 5 eksiği ne demek? 5 çıkartmak demek. Sonra bunun 4 katı. Bakın bu işlemi bulmanız lazım. Bunun için önce parantez içine alırsınız. Dersiniz ki işlem önceliği burada olsun. Bunun 4 katını alayım. 4 katı ne demek? Çarpı 4 demek. Tamam. Haydi devam edelim. Şimdi bu işlemin sonucunu bulabilmek için ne yapacağız? Öncelik parantez içinde 35'ten 5'i çıkarttık. 30. Sonra 30 çarpı 4'ten ne oldu? 120 oldu. Şimdi size hatalı gösterimini de yapacağım. Hatalı. O zaman ne yapabilirsiniz? Dersiniz ki 35 sayısının 5 eksiğinin 35'in 5 eksiğinin 4 katı çarpı 4 dersiniz. Sonra burada işlem önceliği nerede? Çarpmada 5 kere 4 20. 35'ten 20'yi çıkartırsınız ve kaç bulursunuz? 15. Bakın 120 ile alakası yok. Bu yüzden burası nedir? Hatalıdır. Bu hataya düşmüyorsunuz. Eğer 35 sayısının 5 eksiği diyorsa bunu önce bir paranteze alırsınız. Ondan sonra 4 ile çarparsınız. Diğer sorularımıza bakalım. Daha güzel olsun. Şimdi 35 sayısının 4 katının 5 eksiği. Tam tersine geldi. Sırasıyla gidiyoruz. 35 sayısının 4 katı. 35 sayısının 4 katı çarpı 4'ün 5 eksiği. Eksi 5. Hocam burada niye parantezi koymadınız? Parantez içine alabilirsiniz de almayabilirsiniz de. Burada çarpma olduğu için zaten öncelik onda. Şimdi 35 ile 4'ü çarptık. Kaç buluruz? 140. 140'tan 5'i çıkarttım. 135. Biraz önceki neydi? 5 eksiğinin 4 katıydı. Buradaki 4 katının 5 eksiği. Yani tam tersi böyle işlemleri ne yaptık? Değiş tokuş etmiş olduk. Evet. Hazırsak devam edelim. 8 sayısının 3 katı ile 6 sayısının 2 katının toplamı. Şimdi öncelikle 8 sayısının 3 katını bulalım. 8 sayısının 3 katı 8 çarpı 3'tür. Bununla diyor neyi topla? 6 sayısının 2 katını. 6'nın 2 katı 6 çarpı 2'dir. Bunları toplayacağız. Öncelik parantez içinde 8 kere 3 24 artı 6 kere 2 12. Parantezleri bulduk. Şimdi toplayabiliriz. 36. Bu da tamam. Haydi bakalım devam edelim. Ve bu da son sorumuz artık. Son sorumuzu da yapacağız ve dersimizi bitireceğiz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinde çarpı ve artı sembolleri yer değiştirirse sonuç değişmez demiş. O zaman çocuklar ikişer tane mi işlem yapacağız her birisinde? Evet, ikişer tane işlem yapacağız. Bunları bir tablo oluşturalım mı, ne dersiniz? Haydi gelin oluşturalım. Şimdi A seçeneği için yapıyorum. Önce ilk işlemini yapacağım. İlk işlemi. Öncelik nerede? Tabii ki çarpma işleminde. 5 kere 2 nedir? 10. Sonra 10 ile 4'ü topladım. 14. İlk işlem bu. İkincide ne istiyor sizden? Çarpma ile toplamayı yer değiştir diyor. Yani buradaki sayılar bu şekilde kalsın. Toplama buraya gelsin. Çarpma buraya gelsin. Şimdi öncelik nerede oldu? 4 kere 2 8. Sonra 8 ile 5'i toplayacaksınız. 5 artı 8'den 13 diyeceksiniz. Tamam. İkisi aynı mı? Değil. Size ne diyor? Eğer diyor değiştirilirse sonuç değişmez. Burada değişti. Gitti. Şöyle farklı bir renkle yapayım ki güzel görünsün. <clears throat> Hadi bu işlemin sonucunu yapalım. 2 kere 3 neydi? 6. Sonra 6 ile 2'yi topluyorum. 2 artı 6'dan 8 olarak cevabı buluyorum. Devam ediyorum. 2, 3 <clears throat> ve 2. Çarpma ve toplamayı yerleştirdim. Çarpma buraya geldi. Toplama buraya geldi. Şimdi çarpıyorum. 2 kere 3 nedir? 6. Sonra 6 ile 2'yi topladım. 8. Harika. Bu da 8'di. Bu da 8. İşte sonucu değişmeyeni bulduk. Ama diğerlerine de bakacağız. Çünkü nasıl değiştiğini görelim. 3 kere 4 nedir? 12. Sonra 9 ile 12'yi topladınız. 21. Yerlerini değiştiriyorum. Çarpma buraya, toplama buraya geliyor.
9 kere 3 27. 27 artı 4 nedir? 31'dir. İkisi aynı mı? Değil. Gitti. Geldik buraya. 7 kere 4 28'dir. 28'e 2'yi topladınız. 30 buldunuz. Yerlerini değiştireceğiz. Artı buraya çarpı buraya gelecek. 4 kere 2 8. Sonra 7 ile 8'i topladık. 15. Niye 18 yazıyorum peki 15 deyip? İşte o an bir elim gitti. <laughs> 15'i yazdık. 7 ile 8'i topladık ve 15 dedik. İkisi aynı şeyler mi? Değil. Ve gitti. Bunu size farklı formlarda da sorabilirdi. Bu tarz sorular geliyor. O zaman dikkat ediyoruz. Bu da son sorumuzda. Haydi vedaya. Ve veda vakti çocuklar. Kalbimle size veda ediyorum. Bir sonraki dersimizde işlem önceliği ile alakalı çok güzel sorular, çok güzel problemler çözeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.